Tüm Diablo severlere Duello kanalından merhaba. Bir başka Diablo 4 başlangıç rehberi videosuna da hoş geldiniz. Bu video serisinde amacım özellikle oyuna yeni başlayan oyunculara Diablo 4 oyununda açıklamaya ihtiyaç duyulan konular hakkında bilgi vererek kılavuzluk etmek. Bu videoda seçtiğimiz konu birden fazla karakter yönetimi. Diablo 4 şüphesiz uzun aylar, hatta yıllar boyunca oynanması ve uzun ömürlü olması amacıyla tasarlanmış bir oyun. Ancak bu amaca ulaşmak için elbette tek karakter yetersiz olacaktır. O nedenle oyuncuların tek karakter ile yetinmeyip diğer karakterleriyle oyunu defalarca tecrübe etmesi ve farklı karakteriyle yüksek seviyelere ulaşması hedefleniyor. Oyunu geliştiren Blizzard firması da bu sürecin eğlenceli ve kullanıcı dostu olması için elinden geleni yapmış gözüküyor. İşte bu videoda birden fazla karakter açmayı planlayan oyuncuları nelerin beklediği ve nelere dikkat etmeleri gerektiği hakkında bilgi vereceğim. Örnek vermek gerekirse ortak kullanılan kaynaklar, teçhizatın diğer karakterlerinize nasıl transfer edildiği ve şöhret puanları gibi konular hakkında konuşacağım. Umarım içerik hoşunuza gider ve video sonunda beğen tuşuna basarsınız diyerek videomuza başlayalım. Diablo 4 aynı hesap üzerinde 10 karaktere kadar açmamıza izin veriyor. Oyunda şimdilik 5 karakter olduğu dikkate alınırsa bu gayet yeterli bir sayı. Her karakter sınıfından bir adet açabildiğiniz gibi aynı karakterden farklı build'larda oluşturmanız da mümkün. Ancak pek tavsiye etmiyorum çünkü oyun içinde altın karşında respec yapıp karakterinizin yetenek puanlarını nasıl olsa tekrar dağıtabiliyorsunuz. Ayrıca ileride çıkacak DLC paketleri ile yeni karakterlerin eklenme olasılığı da oldukça yüksek. Aynı karakterden birden fazla sayıda açmanın bir başka nedeni de evinizde hesabınızı kullanan başka yakınlarınızın olması. Örneğin benim ailem genel olarak oyuna meraklı olduğu için çocuklarım ve eşim de karakter açtılar. Bana paralel olarak onlar da karakterlerini geliştiriyorlar. Ancak maalesef aynı ekranda ortak oynayamıyoruz. Bunun nedeni kişisel bilgisayarlarda oyunun local co-op oynanacak şekilde tasarlanmış olmaması. Sadece konsol sahibi iseniz bu mümkün. İki kişi aynı ekranda PlayStation ve Xbox konsollarında oyunu oynayabilirler. Bunu da dipnot olarak düşelim. Bu temel bilgileri verdikten sonra kaynak kullanımı konusuna geçmek istiyorum. Diablo 4'te farklı çeşitte bir sürü kaynak var. Altın ve metalik gibi oyun içi alışverişlerde kullandığımız kaynak tek hesap için ortak. Örnek vermek gerekirse açmış olduğunuz büyücü ile topladığınız altınları yeni başladığınız bir barbar karakteriyle kullanıp normalde paranızın yetemeyeceği silahları alabilirsiniz. Ayrıca craft amacı ile kullandığınız her türlü malzeme de ortak kullanılıyor. Özellikle de ileri seviyede normalde kaynak sıkıntısı çekebilecek yeni açmış olduğunuz karakterlerin bu oldukça işine yarayacaktır.
Bu biraz hile gibi gözükse de oyun bunun önüne seviye sınırı koyarak biraz önüne geçmiş. Buna en iyi örnek mücevherler. Üst seviye karakterinizin topladığı yüksek kalite mücevherleri yeni açtığınız karakter seviyesi yeterli olmadığı için birçok kez kullanamayacaktır. Ancak seviyesi yettiği zaman birden fazla karakter arasındaki kaynak yönetimi önemli bir konu haline geliyor. Bunu hangi karaktere kullanayım gibi sorular şüphesiz aklınıza gelecektir. Peki üst seviyedeki karakterinizin kullandığı teçhizatları nasıl alt seviyedeki karakterlerimize gönderebiliriz? Bunun nasıl yapıldığını eminim birçok oyuncu zaten fark etmiştir. Ancak şu ana kadar tek karakter gidenlerin dikkatini çekmemiş olabilir. Oyunda bazı şehirlerde Zula adı verilen büyükçe bir sandık görünümünde olan kişisel deponuz bulunuyor. Normalde tek karakter oynuyor olsanız bu Zula'nın amacı belli. Envanterinize sığmayan ve daha sonra kullanma potansiyeli olan itemları depolamak. Ancak birden fazla karakteriyle oyun planlayanlar için bu güzel bir envanter transfer fırsatı. Yeni karakteriyle oyuna girip bu Zula'ların birine gittiğin zaman aynı sandığın içerisindekilerin bu yeni karakter için de geçerli olduğunu göreceksiniz. Özetle belki iki karakteri aynı anda oyunda yönetmeniz mümkün değil. Ama bu Zula sayesinde sanki alternatif evrendeki eşinize tüm envanterinizi yolluyor gibi düşünebilirsiniz. Zula sandığının maalesef yeri sınırlı. Sadece 50 adet boşluk var üzerinde. Neyse ki 100.000 altın karşılığında genişletip 50 haneden oluşan bir sekme daha ekleyebilirsiniz. Hatta sekmelere isim verip daha düzenli hareket etme imkanı da bulunuyor. Bu arada sekme satın almaya devam edebilirsiniz. Ancak her satın alışta fiyat katlanarak gidiyor. 100 200'e, 200 300'e çıkıyor. Yani dikkatli olmak gerekiyor paramıza. Ayrıca bu sonsuza kadar gitmiyor. Sadece bunu 3 kez yapabiliyoruz. Yani sonuçta 4 çarpı 50'den 200 hane yeri var. Şimdi de şöhret sisteminden bahsetmek istiyorum. Bu sistem oyunda araştırma yapmayı seven ve oyunun iyice hakkını veren oyuncuları ödüllendiriyor. Yani yeni yerler açan, yan görevleri tamamlayan ve gizli alanları bulan oyunculara normalde alınan tecrübe puanının ötesinde oyun şöhret puanı hediye ediyor. Daha net konuşmak gerekirse. Geçiş noktası açmak 20 puan, kale ele geçirmek 100 puan değerinde, yan görevleri tamamlamak görev başına 20 puan, yeni keşfettiğiniz her bölge için 5 puan, yan zindan temizlemek 30 puan ve Lilith sunağı bulmak 10 puan değerinde. Topladığınız şöhret puanı 200'e ulaşınca ilk kademeyi tamamlayıp ikincisine geçiyorsunuz ve oyun bize bonus tecrübe puanı, 3000 altın ve bir adet de yetenek puanı veriyor. Burada en önemli ödül bu yetenek puanı. Çünkü bu puan hesabınızda bulunan her karakter için veriliyor. Şöhret puanında 3. kademeye geçmesi için ise bu sefer 300 puan toplamanız lazım ve bunun sonunda yine bonus tecrübe puanı, 10.000 altın ve bu sefer bir adet ekstra iksir kullanımı veriyor. İksir kullanım sayısının artışı yine tüm karakterleriniz için geçerli. 3. kademeyi tamamlamak için ise bu sefer 400 puan lazım ve bunda da yine ekstradan bir yetenek puanı daha veriliyor.
Bu şöhret sisteminde 4. ve 5. kademeye erişim oyunun daha sonralarında olacak. Neden? Çünkü 3. zorluk kademesine geçmeniz gerekiyor. Bunun için de oyunu en az bir kez bitirip bir de zirve zindanı temizlemeniz lazım. Bu şöhret ödüllerinin son iki kademesindeki ödüllere erişmek için ise oyunu en az bir kez bitirip ardından bir de zirve zindanını temizlemeniz lazım ki bu 3. kademe dünya zorluğuna geçiş yapmanız lazım. Buraya geçiş yaptıktan sonraki ödülleri incelediğimizde yine tabi bonus tecrübe puanı altın verildiği gibi aynı zamanda 80 adet metalik veriliyor. Daha doğrusu metalik kapasitesi artıyor. Ve bir de ekstradan 4 adet paragon yani mükemmeliyet puanı veriliyor. En önemlisi de bu saydıklarım sadece bir bölge için geçerli. Her bölge için bu kademeler ve ödüller bir daha hesaba katılıyor. Oyunda 5 adet bölge olduğunu düşünürseniz bu saydığınız ödülleri kağıt üstünde 5 kez almanız mümkün. Yeter ki her bölgeyi didik didik edin ve oyunu en azından 2 kez tamamlayın. Görüldüğü gibi fazladan yetenek puanları, iksir ve metalik kapasitesindeki artış şöhret puanlarından her açtığınız karakter için alınabiliyor. Örneğin şöhret puanlarından 3 adet iksir artışı aldınız. Yeni açtığınız karakter 4 değil 7 iksir kapasitesiyle başlayacak. Aynı zamanda o arada aldığınız bonus yetenek puanlarına da hemen oyunun başında erişebileceksiniz. Şöhret puanları ile ilgili son ekleyeceğim bilgi ise Lilith sunakları. Her bulduğunuz Lilith sunağı tecrübe ve şöhret puanı verdiği gibi aynı zamanda karakterinizin istatistiklerini daimi olarak yükseltmenize yarıyor. O nedenle toplamda 160 adet bulunan sunakları bulmanız oldukça önem taşıyor. Bu işlemi her karakter için yapabiliyorsunuz. Ancak önemli bir detay var. O da her ilk bulduğunuz sunağın diğer karakterinizin istatistiklerini de daimi olarak arttırması. Burada ilk bulmanın altını çizmek istiyorum. Orijinal karakteriniz ile bulduğunuz sunağı ikinci karakteriniz ile tekrar bulursanız önceden yararlandığınız için bundan bu istatistik artışı gerçekleşmeyecek ve ikinci karakterinizin haritasında önce bulduğunuz sunaklar da görünmüyor. O nedenle takip etmesi biraz zor olabilir. Yani bu Lilith sunağını önceden bulmuş muydum, bulmamış mıydım diye. O nedenle benim buradaki tavsiyem Lilith sunağı bulma sürecini tek bir karakter üzerinde hallederseniz sizin için daha isabetli olabilir. Çünkü kesinlikle zaman alıcı bir süreç. Yeni açacağınız karakterler için getireceğiniz çok önemli bir avantaj daha var ki o da binek atınız. İlk oynadığınız karakter ile süreceğiniz ata erişiminiz oyunda oldukça geç aşamada gerçekleşiyor. Daha net konuşmak gerekirse bölüm 3'ü bitirip 4. bölümün ilk görevinden sonra oluyor bu.
Yani atınızın getireceği gezinme rahatlığından oyunun sadece son iki bölümünde yararlanabiliyorsunuz. Ancak ana karakteriniz ile atı açar açmaz diğer karakterleriniz de otomatikman yararlanabilecek. Eğer oyun içinde erken seviye bir karakter rastlarsınız ve at üzerinde geziyorsa demek ki bu oyuncunun ana karakteri değil, açmış olduğu ikinci karakter. Belki de en önemli avantajı sona sakladık. O da oyunu bitirdikten sonra yeni karakter açarsanız oyun size hikayeyi pas geçme hakkı tanıyor. Yani haritada ilerleme kaydetmeniz için ana hikaye görevlerini yapmanız şart değil. Zaten şöhret puanlarından karakterinizi kuvvetlendirecek yetenek puanları ve iksir kapasiteleri gelecek. Yan görevleri yaparak zindanları temizleyerek hızlı bir şekilde karakterinizi 50. seviye ve ötesine taşıyabilirsiniz. Yani görüyorsunuz, Blizzard firması bizden oyunu birden fazla karakteriyle oynamamızı istiyor ve bu süreci kolaylaştırmak için ellerinden gelen her şeyi yapmışlar. Yani ilk karakterle bitirdikten sonra daha sonraki karakterleri çok hızlı bir şekilde seviye atlatabiliyorsunuz bu sağladıkları sistem sayesinde. Özetle yeteri kadar zamanı olan ve oyuna bağlı olan ya da fan olan kişiler Diablo 4'ü 5 karakterin hepsinde deneyimleyerek tam tadını çıkararak oynayabilirler. Ancak oyunu ben sadece bir kez oynayacağım. Sonra başka oyunlara geçeceğim diyenler de vardır. Ben bunları saygıyla karşılıyorum. Elbette oyun dünyasında bizi mutlu edecek cevher çok. Nitekim Duello kanalında da ilk defa denk geliyorsanız bu kanalda sadece Diablo'dan ibaret değil. Yüklediğim diğer içeriklere de bir göz atmanızı tavsiye ederim. Oyun incelemeleri, başlangıç rehberleri, oynanış ve tam çözüm videoları ile elimden geldiğince oyun hobimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Eğer ilginizi çekerse sizleri de abone olarak aramızda görmek beni memnun edecektir. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir başka düello videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.